Bahsettiğim akıl hastası işte şu efendim.
Sen akıllandın. Artık hasta değilsin. Bugün havuzda boğulmakta olan bir arkadaşını kurtarmışsın.
Evet, kurtardım.
Şimdi çağır bakalım arkadaşını da sana teşekkür etsin.
Gelemez ki.
Neden?
Çünkü onu koruması için tuvalete astım.
Abi senin dersin yok mu be kız hanım?
Maç var, ben maçtan sonra yapacağım ödevlerimi.
Dün dizi film var dediydin. Ondan önceki gün de çizgi film var dedin. Böyle giderse sınıfta kalacaksın sen be kız hanım.
Tamam baba, maçtan sonra yapacağım derslerimi.
Abi kız hanım, maç bitti, ders çalışmayacağım mı?
Ne oldu baba?
Ders diyorum ders. Maç da bitti, ders çalışmayacağım mı?
Takım yenildi baba, moralim bozuk.
Ne biçim çocuksun sen be ya? Aytalık sende, tembellik sende. Atatürk senin yaşındayken sınıf birincisiydi be ya.
Ama senin yaşındayken de Cumhurbaşkanıydı baba.
Hüsmen, av mevsimi başlıyor mu ya?
Geçen sene çok güzeldi valla. Afrika'daki safaride tam 99 tane aslan vurmuştum be ya.
E bari yüzde be ya.
Bir tane aslan için yalan mı söyleyeceğim sana be ya?
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Siz Osman ve Üsmen ağalar mısınız?
Bizleriz be ya. Buyur.
Ben çok iyi bir avcıyım da. Sizlerle avlanarak tecrübe kazanmak isterim be ya.
Bak evlat, iyi bir avcı av hayvanını bacaklarından tanır.
Bacaklarından mı?
E ya.
Tabii ya. Bak şimdi. Bu elimde gördüğün kitap. Avlanabilecek kuşların resimleri var. Ben bu kuşun gövdesini kapatırım. Ayaklarına bakarak adını söyle bakalım.
Tanıyamadım vallahi.
Bu ne?
Bilemedim.
Yok evlat. Senden iyi bir avcı olmaz.
Dur bir dakika. Senin adın neydi be evlat?
Madem isimleri bacaklarından tanıyorsunuz, tanıyın bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Osman, bu bela ağrısı başıma bela oldu be ya.
Abi Osman, sen de bir alemsin. Madem belini ağrıyor, niye doktora gitmiyorsun be ya?
Sigorta yok, bir şey yok. Nasıl gideyim be ya? Özel hastanelere gitsem onlar da dünya parası.
Bir şey aklıma geldi be ya. Yaklaş. Şehirde bir doktor var. İlk muayeneyi 100 liraya yapıyor. Sonrakileri 30 liraya be ya. Eyası sen sanki daha önceden muayene olmuş gibi yapıp 30 liraya muayene olacağım be ya.
Aferin bir Osman. Hemen yazdı adresini. Gideyim ben o doktora. Ya sağ ol. Kolay gelsin doktor bey. Yine ben geldim.
Sen benim hastam mısın be ya?
Tabi doktor bey. Kaç defa geldim gittim size. Hatta bakın ücretimi eve peşin vereyim.
Peki uzan şöyle bakalım. Aç sırtını. Nefes al. Ver. Al. Ver. Tamam.
Neyim var doktor?
Sizin hastalığınız zaten iyileşme sürecine girmiş be ya. Daha önce verdiğim ilaçları kullanmaya devam edin. Giyinin artık. Hadi.
Üçüncü koğuşta yatan akıl hastalarının bazılarında iyileşme görülmüş hocam.
O halde bir test yapalım bakalım. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Nasılsınız bakalım bugün?
İyi, iyi, iyi.
Sizin için bir sürprizim var.
Sürpriz, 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 sürpriz.
İşte burada bir kapı. Hepiniz özgürsünüz. Hadi çıkın bakalım.
Bahsettiğim akıl hastası işte şu efendim.
Sen neden çıkmıyorsun kapıdan?
Kimse duymasın doktor bey. Anahtar bendedir. Bilmez o salaklar, boşuna uğraşırlar veya.
Osman!
Buyur patron.
Haraçlarımızı toplaması için sağır ve dilsiz bir adam bulun.
Neden be patron?
Polise yakalanırsa ötemez de o yüzden.
Sen çok zeki bir adamsın be patron.
Abi kaç gün oldu? Sağır dilsiz adamdan haber yok. Paraları toplayıp üstüne yatmış olmasın Osman?
Olabilir patron. Araştırdım, er mekanımızdan aracı almış.
Gidip bulup getirin şu adamı buraya. Bir de dilinden anlayan birini bulun. Sor bakalım paralar neredeymiş? Ne dedi?
Abi benim paradan maradan haberim yok. Ne parası der?
Benimle oyun oynama lan! Yemem bu numaraları! Şimdi sor bakalım. Ne dedi?
Abi neden bahsettiğinizi yine anlamamış. Ve o silahı çekmek yürek istermiş der.
Ne?
Abi 1 liraya değil de karnımı doyurayım be ya. Neyse içeri gireyim bir sorayım bakalım. Hayırlı işler.
Sağ olasın be kızancağız.
En ucuzundan ben de yiyebilir be.
Çok güzel çorbamız var be ya.
Kaç lira?
Bir yeni Türk lirası.
İyi o zaman ben bir tabak çorba alayım.
Geç o zaman.
Abi karnında da sancıkmış bir. Neyse çorba gelsin iyice doyacağım valla. Garson bey ya çok olurum ama bir sepet ekmek daha be. Oh. Nasıl da doydum be.
Buyurun çorbanın parası.
Beyefendi siz önce yediğiniz ekmeklerin parasını ödeyin. Çorba da bizim ikramımız olsun be.
Üsper abi, hani erkek evin reisiydi.
Evet, erkek evin reisidir. Ne oldu?
Ben dün kitapçıya gittim, Erkek Evin Reisi adlı kitabı istedim. Biz masal kitabı satmıyoruz dediler be ya.
Ne saçmalıyorsun be Osman? Bu işler kitapla olmaz. Atalarımızdan beri bu böyledir. Erkek evin reisidir. Ama senin gibi kılıbıklar hariç.
Hayır, ben kılıbık falan değilim.
Sen karına bile söz geçiremezsin be ya. Karın komşulardan gelmez. Bütün gününü komşu arkadaşlarıyla geçirir.
Bu doğru değil.
Neden?
Eğer doğru olsaydı arada sırada kendi evine de uğrardı be ya. Ya selamun aleyküm ya.
Aleykümselam. Sen hapiste değil miydin be ya?
Hapisteydim be ya.
Ne oldu be ya? Kaçtın mı yoksa?
Yarın kaçacağım be ya.
Yarın mı? Ne demek yarın be ya?
Abi Osman, bugün kaç provası yaptım. Bakalım kaçabiliyor muyum diye. Esas yarın kaçacağım diye. Ya. Ama haberin olsun. Bana saklanacak yer ayarla demeye geldim sana bir ya. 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 Ya.
Cidden özlemişim sizi. Ne iyi ettiniz de geldiniz Türkiye.
Çok özlemişiz memleketi be Hüsmen abi.
Ya, sen Amerikalarda, o İngiltere'lerde. Nasıl dayandınız bu kadar yıl be ya?
Çalıştık Üsper abi, ne yaparsın?
Amerika'da hayat şartları nasıldır be ya?
Vallahi Hüsmen abi ayda kazanırsın 2000 dolar maaş. Bunun 1000 dolarıyla geçinirsin. Kalan 1000 dolarını nerede, nasıl harcarsın kimsecikler sormaz vallahi.
Oh oh oh! İngiltere nasıldır peki ama?
Ayda 3000 sterlin kazanırsın. Bunun 2000 sterliniyle geçinirsin. Diğer kalan 1000 sterlini ne yaparsın, nereye harcarsın kimsecikler sormaz ha.
Maşallah maşallah.
Peki buralarda nasıldır Hüsmen abi?
Vallahi bir memurun geçinebilmesi için alması gerekir 1,5 milyar maaş. Ya adamlar alırlar 500 milyon. Ya geri kalan 1 milyarı nasıl bulurlar, nereden bulurlar? Kimse sormaz mı ya?
Vay Üsmen Aga, gelesin oturasın be ya.
Yok be ya. Çok yorgunum. Bir çay içip eve gideceğim be ya. Be kızancağızım. Soğuk çayın var mıdır be?
Yoktur soğuk çay be.
Hadi bana o zaman eyvallah ya. Kolay gelsin be Osman.
Sağ olasın bir Üsper.
Bir ya soğuk çayın var mıdır be ya?
Yoktur soğuk çay be.
İyi hadi bana öyleyse eyvallah ya. Hadi.
Duri gel buraya.
Buyur usta.
Al şu demliği buzdolaba koy. Üsper amca soğuk çay istese verirsin.
Tamam usta.
İyi.
Kolay gelsin be Osman.
Sağ olasın be.
Be ya, soğuk çayın var mıdır?
Var Hüsnü var.
Ha, ısıt öyleyse bir bardak içelim be ya.
Burada mısın?
Buradayım Üsmen.
Hakkını helal et be kadın.
Helal olsun Üsmen.
Büyük oğlum Osman burada mıdır?
Buradadır Üsmen.
Buradayım be baba.
Ortanca oğlum Selim burada mıdır?
Buradadır Üsmen.
Buradayım baba.
Peki benim güzel kızım Aysel burada mı?
Buradadır Üsmen.
<laughs> Buradayım baba.
Peki küçük oğlum Ercüment burada mı?
Buradadır Üsmen.
Buradayım baba.
Ulan be yahu, hepiniz buradasınız. Dükkana kim bakar be yahu? Tembeller!
Aa, Üsmen.
Buyurun be ya.
Abi motordan ses gelir, bir bakıver.
Arabayı istop et be ya. Aç kaportayı. Ne işle uğraşırsın sen?
Kalp doktoruyum be ya.
Kalp doktoru musun? Seninle biz aşağı yukarı aynı işi yaparız be ya.
Nasıl yani?
İyi bak şimdi biz de açarız kaportayı.
He.
Ve ondan sonra motoru tamir etmeye çalışırız.
He.
Eğer motoru tamir edemezse buradaki kabloları değiştiririz.
He.
Kapakçıkları kontrol ederiz. Yağını değiştiririz. Motor eğer eskimişse yenisini takarız be ya.
Ee?
İyisi İnsan milyarları götürürsün. Biz de meteleye kurşun atarız be ya. Adalet mi bu?
<laughs> Sıkıysa bunların hepsini motor çalışırken yap be ya.
Ah ah! Yıllar nasıl da geçti değil mi Üsmen?
Sormayasın Osman. Ben 92 oldum. Sen kaç oldun?
Ben de 86 oldum be yahu.
Maşallah maşallah. Hangi rüzgar attı seni?
Buradan geçiyordum. Sana da bir uğrayayım dedim be yahu.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Eline sağlık balım. Sen içmeyecek misin?
Ben sonra içerim Üsmen.
Balım, çiçeğim, çay demli olmuş. Birazcık açar mısın?
Tabii Üsmen'im.
Vallahi helal olsun be Üsmen. Bu yaşa gelmişsin, hala da karına balım, çiçeğim, aşkım diyorsun be yahu.
Sormayasın Osman, ne balı ne şekeri. Son 10 yıldır karımın ismini hatırlamam be ya. Aman ha çaktırmayasın.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ben şu az ileride açılan yeni fabrikanın müdürüyüm. Geçen gün buradan genel müdürümüz yemek yemiş, çok beğenmiş. 400 kişilik personelimiz var. Bu kadar kişiye yemek yapabilir misiniz?
Tabii be ya. Ya bak biz bu yörenin en iyi aşçılarıyız be ya.
Güzel. Bugün bu konuyu toplantıda görüşeceğim. Eğer kabul edilirse telefon açarım. Edilmezse telgrafla bildiririm.
Peki ne zaman belli olur?
Yarın. İyi günler.
Çal bir. Çal. Çal bir telefon çal.
Telgrafınız var.
Müjde ismi müjde. Fabrika müdürü de değil. Annendendir telgraf. Baban ölmüş müjde.
Osman Bey ya, sen geçen gün hava çıkmışsın.
Ya sorma be sorma.
Ne oldu ki? Neye sormayı?
Ya girdim ormana. Karşıma koskocaman bir ayı çıkmaz mı be ya? Neyse tüfeği doğrulttum. Tüfeği çektim tetiğini. Tüfek ateş almadı be ya. Ben önde, ayı arkada.
Desene aynı Amerikan filmlerinde kovalamaca sahneleri gibi be ya.
Abi ben kaçarım. Ayı koşturur arkamdan. Geldi geldi tam ensemde hissederim nefesini. Pençelerini tam atacak bana. Ayının ayağı bir kaydı. Aman ben başladım gene kaçmaya. Arayı açtım. Geldi geldi gene yakalayacak. Pençelerini uzattı, nefesimdi hissederim burada. Ama bir daha kaydı ayı be ya. Ya geldi gene ben açtım arayı. Gene koşturdu ayı. Bırakmaz peşimi. Geldi pençesini tam yakalayacak. Gene kaydı bizim ayı be ya.
Abi Osman, senin yerinde olaydım altıma ederdim be ya.
Abi. Bir adamcağızım. Ayı neye basıp kayı kayı da düşüyor zannediyorsun ki? Ha? Ben Osman abi, doktora mı gitsem ben acaba? Ben de unutkanlık başladı. Hafızam zayıfladı.
Ne zamandan beri?
Ne zamandan beri?
Selamun aleyküm ağalar.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam Veysel.
Veysel mi? O da kim be ya?
Bu da benden beterdir be ya. Kendi ismini unutur.
Abi adamın adı Nuri'dir be ya, Nuri. Anlat bakalım Nuri, iş bulabildi mi bugün?
Yok be ya. Ama ben Afrika'ya gitmeye karar verdim.
Afrika mı? Ne yapacaksın orada be ya?
Bir iki kişi tavsiye etmişti. Ne bileyim ben be ya. Hem ben Afrika'nın nerede olduğunu bile bilmem. Sen bilir misin Hüsmen abi?
Valla ben de pek bilmem ama herhalde yakınlarda bir yerdedir.
Nasıl yani?
Valla bizim şirkette bir tane zenci var. Her gün bisikletiyle gider gelir iş yerine be ya.
Neyse ben gideyim bari de Afrika'nın yerini tam olarak öğreneyim. Belki bisiklet alır giderim.
Bir İsmail abi, ben acaba doktora gitsem mi be ya? Bende bir unutkanlık başladı be ya.
Dikkat edin Üsman Bey. Bu uyku ilaçları çok ağırdır. Alışkanlık yapar.
Abi olur mu hiç doktor bey? Evelallah 25 senedir kullanırım ben bu hapları. Henüz alışkanlık yaptığını görmedim be ya. Haydi kolay gelsin.
Selamun aleyküm doktor bey.
Aleykümselam. Buyurun. Şikayetiniz nedir?
Karım be ya.
Karınız mı? Nasıl yani?
Karımın çok kötü bir alışkanlığı vardır be ya.
Üzüldüm. Neymiş o?
Karım saat 4'e kadar uyumaz be ya.
4'e kadar uyumaz. Yazık. İnsanın sağlığı bozulur.
Doğru söylersin. Sağlığı bozulur insanın be ya. Hem de gözünde morluk yapar insanın.
Morluk mu? İlk defa duyuyorum. Karınız 4'e kadar ne yapıyor?
Beni bekliyor be ya. Ben gelince de tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Ben de onu dövüyorum be ya. Yazıktır kadına be ya. Bir uyku ilacı yazın da uyusun be ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.